Soğuk bir Kasım gününden İsviçre'den selamlar. İsviçre'nin başkenti olmayan şehir Zürih'teyiz. Bu üç gün boyunca Zürih'i, sonrasında Alpleri, Grindelwald'u ve sonunda da İsviçre'nin aslında gerçek başkenti Bern'i gezeceğiz. Hazırsanız gelin Zürih gezimize başlayalım. Bugün Zürih'e gelen herkesin uğrak noktası tarihi tren garındayız. Bu tren garı da bin sekiz yüz kırk yedi yılında yapılmış. Yani yüz yetmiş yüz seksen yıllık tarihi bir binadayız şu an. Neo-Rönesans üslubunda yapılmış. Bugün Zürih'e gelen herkes raylı sistemler kullanıyorsa bu tren garına gelmek zorunda. Zaten Zürih'in de, e, büyük markalarının bulunduğu Bahnhof Caddesi'nin hemen başında bulunuyor bu tren garı. Bugün geldiğinizde yeni model alanında diğer yarısında olduğunu görebiliyorsunuz. Oldukça güzel, etkileyici bir bina olarak Zürih'in tam merkezinde yer alıyor bu tren garı. İsviçre Ulusal Tarih Müzesi'ndeyiz. İsviçre tarihiyle alakalı güzel objelerle, portrelerle bir tarih anlatımı yapılmış. Biraz önce çıktığımız yer Katolik İsviçre'den Protestan İsviçre'ye geçiş sürecinin anlatıldığı bir yerde. Martin Luther King'in Almanya'daki reformist hareketleri, İsviçre'ye etkileri ve bin altı yüz on sekiz ile kırk sekiz yılları arasında Avrupa'da olan büyük otuz yıl savaşları sonrasında İsviçre'nin bağımsızlığı. Bugün İsviçre'ye geldiğinizde büyük bir Katolik geçmiş olmasına rağmen bir yandan da Protestanların da yoğun olarak yaşadığı bir yer. yirmi altı tane kantondan oluşuyor burası. Bu yirmi altı kanton bin sekiz yüzlü yıllarda bir araya gelerek anayasayı yayınlıyorlar. Bunların hepsi de Napolyon işgali sonrasında serbestlik döneminde oluyor. Ve bugün geldiğinizde modern İsviçre Devleti'ni oluşturuyorlar.
Bu yirmi altı kantonun birbiriyle anlaşması da o hiç kolay olmamış. Bugün dahi İsviçre'de Cumhurbaşkanı çok sembolik bir vaziyette. altı veya yedi, e, kanton arasından her yıl düzenli olarak seçilen bir kişi Cumhurbaşkanı oluyor ülkede. Aslında Cumhurbaşkanı'nın ülke için çok büyük bir önemi yok. Çok sembolik bir durumda. İsviçre aynı zamanda doğrudan demokrasinin de uygulandığı dünyadaki tek ülke. Yani vatan, belli bir vatandaş sayısına ulaştığınızda belli bir konu hakkında mecliste görüşülmesini istiyorsanız imza toplayıp meclise iletiyorsunuz ve o konu meclisin gündemine geliyor. Müzenin kara bir köşesindeyiz. Dışarıdan baktığınızda hiçbir şey anlayamıyorsunuz. İki tane ekranın olduğu bir köşe var sadece. Ee, burası İsviçre'nin kara tarihiyle alakalı bir köşe. Ee, İsviçre'de kilisenin baskısıyla bir zamanlar, bir zamanlar dediğimde yine yirminci yüzyıla kadar babası ölen çocuklar annelerinden alınır, köylülere verilirdi. Sebep olarak da annesi sen bu çocuğa artık bakamazsın, maddi gücün yeterli değil diye zorla ellerinden alınıyordu. Kilise kontrolünde yapılan bir şeydi bu tamamen. Ama bu tabii suistimal edilen, aslında çocuğun bakımıyla alakalı olan bir konu değildi. Bir kölelik sistemi dönüyordu. O çocuklar çünkü satılıyorlardı aslında. Ve köylerde taciz, tecavüz, ağır işlerde kullanma, hayvanlarla birlikte yatıp kalkma gibi, e, İsviçre'nin çok kötü bir tarihi var. Heidi hikayesi de aslında bu, e, bahsettiğimiz çocuk satışı, kölelik işlerinin biraz sempatik hale getirilmiş, çizgi filme dökülmüş hali. Bu çocukların kıyafetleri de diğerlerine göre ayırt edici oluyordu. Heidi'yi hatırlarsanız ayakkabı giymiyordu, her zaman çıplak ayaktı. Ee, o çizgi filmde baba, baba, büyük baba gibi tanıtılan kişi de aslında satıldığı kişiydi Heidi'nin. Bütün ağır işlerde kullanmak üzere. İsviçre bu konuda daha bin dokuz yüz yetmişli seksenli yıllarda durdurdu ve özür de diledi bu ailelerden yaşayan kişilerden. Fakat hala çok, e, açıklanmayan, gizlenen, çok dillendirilmeyen kara bir tarihtir. Bulunduğumuz yerde de, e, bu konunun mağduru olan, son yaşayan insanların röportajlarını görüyorsunuz. İşte çocuk, e, üç yaşındayken annesinin yanından nasıl alınıp köylere satıldığının hikayesini anlatıyor şu an. Şu an tabii oldukça yaşlı bir kadın.
İsviçre'nin etnik yapısı bugün üç büyük e, milletten oluşuyor. Almanya, Fransa ve İtalyanlar olmak üzere. Almanca daha ağır bir dil. Ta, coğrafi olarak baktığınızda tam kesişim noktasında bulunan bir ülke. Ayrı ayrı kantonlardan oluşuyor aslında. Her kanton e, yakında bulunduğu ülkeden daha fazla etkilenmiş gibi düşünebilirsiniz. İsviçre'nin tarihte adını veren kişi de yine İmparator Gaius Julius Caesar olmuş. Helvetica de, demiş buraya. Helvetica'yı Word'deki yazı formatından da hatırlayabilirsiniz. Burada yaşayan insanlara Helvetikler denmiş ve sonra zaman içerisinde dediğim gibi bu üç ülkenin etkileşimiyle İsviçre milleti bir araya gelmiş. Bugün modern İsviçre Avrupa Birliği'nde üye değil, Schengen vize bölgesine dahil olmakla birlikte Avrupa Birliği üyesi olmayan bir ülke. İsviçre iki Dünya Savaşı'na da katılmamış bir ülke. Her zaman tarafsızlığını korumuş. Bunda coğrafi konumunun da büyük etkisi var tabii ki. Alplerden dolayı oldukça korunaklı bir yerde İsviçre. Tarih boyunca da Avusturya Macaristan İmparatorluğu dahi bu ülkeyi tam olarak kontrol etmeyi başaramamış. İsviçre bugün bu tarafsızlığından dolayı da dünya çapında birçok merkezinde bulunduğu bir yer. İşte Birleşmiş Milletler olsun, Dünya Sağlık Örgütü olsun, FIFA olsun. Bunun gibi evrensel birçok kuruluşta İsviçre'de tarafsızlığı dolayısıyla bulunuyor. Fakat yanlış bilinen bir konu, İsviçre'nin ordusu yoktur şeklinde. İsviçre'nin bir ordusu tabii ki de var. Ordusuz değil İsviçre. Fakat dünya çapında tarafsızlığıyla bilinen bir finans merkezi olan ülke. Niederdorfstrasse'de dolaşıyoruz. Burası daha turistik bir yer. Ee, nehrin diğer tarafında da Bahnhof gibi yine cadde isimlerini unutuyorum. Öyle bir cadde var. Orada da çok zengin muhi-, e, markaları, muhitleri görebiliyorsunuz. Burada da daha çok sokak satıcıları, turistlere yönelik şeyler. Ee, sokak satıcıları aslında diğer şehirlerde olduğu gibi, e, biraz daha salaş, etrafı kokutan <laughs> aslında çok da şehrin kalanındaki o e, nezihliği yansıtmayan daha hesaplı, ucuz yerler. Ben çok sevmiyorum. Niederdorf'ta gezmeye devam ediyoruz. Nehrin hemen bir üst sokağında turistlerin de uğrak bir yeri. Her yerde kafe, oturacak, yemek yiyecek yerler var. Güzel de yerler. Zaten biliyorsunuz Zürih'te kalabalık bir yer değil. Ee, yine az sayıdaki kiliseden bir tanesi var arkamda. Bugün bir üniversiteyle bitişik halde yan yanalar. Kilise amacıyla da kullanılmıyor gibi. Zaten Prag bölümünde de anlatmıştım. Avrupa'da çoğu kilise, özellikle ateistliğin yüksek olduğu şehirlerde şu an e, farklı amaçlarla kullanılıyor. Konser amacıyla kullanım zaten çok yaygın. Sokaklarda geziyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça sakin bir yer. Gelin şöyle biraz yürüyelim etrafta Niederdorf'ta. Filistin konusunda aslında çok fazla destek vermiyordu Avrupa konusu. Hamas'ı tamamen bir terör örgütü olarak kabul edip Filistinlere yapılanları e, meşru müdafaa kabul ediyordu ama İsviçre'de biz etrafta bolca e, Filistin bayrağı da gördük. Free Palestine yazıları bolca etrafta gördük. Yani farklı düşünceler de halk arasında Avrupa'da yaşıyor demek ki. Bakın bir örnek daha var arkamda. Şurada da. Ya burada Filistin bayrağını e, L G B T bayrağıyla uyarlamışlar renklerini. O şekilde bir değişiklik yapmışlar. L G B T ile Filistin, Free Palestine'de çok bir arada kullanıldığını da bu arada gördük yine aynı şekilde. Sokaklar çok sakin. Hafta sonu aslında sadece etrafta turistler geziyor. Onun dışında kimse yok. Bakalım, gezmeye devam ediyoruz. Nehrin kenarındayız şu an. Bir hafta sonu cumartesi günlerden bugün. Yani bizim şartlara göre oldukça kalabalık olması gereken bir günde, büyük bir kentte. Gördüğünüz gibi çok sakin bir hayat var. Metro durakları, tramvay duraklarında da herhangi bir engel, gişe, benzeri hiçbir şey yok. Biz hiç toplu taşıma kullanmadığımız için bilmiyorum. Herhalde bileti aldığınızda içeride bir yerleri okutup bastırarak devam ediyorsunuz. Almanya'da o, o şekildeydi çünkü. Tam nehrin kenarındayız şu an İsviçre'de. Gezmeye devam ediyoruz.
Arkamda görmüş olduğunuz kilisenin tarihi ta İmparator Şarlman'a gidiyor. İmparator Şarlman, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun ilk imparatoru. Tarihler sekiz yüzlü yılların başlarını gösterdiğinde o dönem için Frankiya İmparatorluğu, yani bugünkü Fransa'nın, Almanya'nın ve Avrupa'nın neredeyse tamamının imparatoru olmuştu İmparator Şarlman ve Hristiyan birliğini sağlamış olmuştu Roma İmparatorluğu'nun yıkılışından sonra ve Papa'nın elinden taç giyerek de imparatorluğun başına geçti. Bütün Almanya'nın aynı zamanda imparatorluğuydu. O zamanlar tabii Almanya diye bir şey yoktu. Doğu Frankia'ydı orası. Bizdeki Osmanlı'daki Frank kelimesi de aslında bu Frankia'dan gelir, İmparator Şarlman'dan. İsviçre'de de tam bu bölgede e, aziz kemikleri bulunduğu söyleniyor. Öyle bir efsane var. Şarlman da buraya Katolikliğin simgesi olarak arkamda görmüş olduğunuz kiliseyi yaptırtıyor. O günden bugüne kadar kilise ayakta kalıyor. Tabii birebir aynı şekilde korunması mümkün değil. İlla ki defalarca değişiklik görmüş bir halde. Ama Katolikliğin Zürih'teki en büyük simgesi arkamdaki Şarlman'dan kalmış olan kilisedir. Şarlman'ın Katolikliğin sembolü olarak Zürih'te yaptırdığı kilisenin tarihte de ilginç bir anısı var. Çünkü burası aynı zamanda Protestanlığın da Zürih'teki isyanının başladığı yer. Bugün Grossmünster ismiyle anılıyor bu kilise. Bu Grossmünster denilen kişi de Protestan akımlarında bu civardaki başlatıcısı. Protestanlar biliyorsunuz Katolikliğin, papalığın o hegemonyası, skolastik düşünceye karşı gelen ve e, yeni bir dini akım, mezhep başlatan Almanya merkezli bu coğrafyayı etkilemiş Hristiyanlık mezhebidir. Zürih'teki merkezi de Şarlman'ın yaptırmış olduğu bu kilise olmuş tarihte. Grossmünster Kilisesi'nin tam karşısında, nehrin öte yakasında bir kilise daha var. Biraz daha küçük duruyor. Bu kiliseyi de dokuzuncu Louis yaptırılmasını istemiş. Şehri çünkü Katolikliğin simgeleriyle doldurulmak istenmiş. Ee, İmparator Şarlman sonrasında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun da baskısıyla. O yüzden nehrin kenarında dört beş tane kilise var söylediğim gibi. Tam karşıdaki kilisenin e, çanında bir de saat görüyorsunuz. Bu saatler Orta Çağ Avrupa'sının bitişinde bilimsel çalışmalarda arttıkça gittikçe popülerleşen e, astronomik hareketleri gö- gözlemlenen aslında birer e, rasathane gibi de düşünebilirsiniz. En yüksek yerlere konulmuş gözlemlerle alakalı aynı zamanda halka da bir hizmet sunulmuş olmuş saatler yapılarak. Osmanlı'da da bir ikinci Abdülhamit devrinde biliyorsunuz her yer saatlerle dolmuştu. Saat kuleleri yapılmıştı. Avrupa'da bu bir üç yüz yıl kadar geriden başlamış.
Geziye devam ediyoruz. Şarlman'ın yaptırdığı kilisenin hemen önünden nehre indiğinizde tam karşıda dokuzuncu Louis'in yaptırdığı kiliseden bahsetmiştim. Şu anda da kadrajda olan kilise ise Aziz Peter'a adanmış bir kilise. Üstündeki saat için Avrupa'nın en büyüğü olduğu söyleniyor. Söylediğim gibi belli bir devirden sonra bu saat kuleleri, saat çalışmaları, astronomi çalışmaları arttıkça o dönem için şehrin en yüksek olan yerleri, yani kiliselerin çan kulelerine saatler yerleştirilmiş. Bunların bilimsel çalışma amaçları da var. Aslında bütün şehir bunları görsün diye de buralara konulmamış. Arkamda görmüş olduğunuz yerde hemen nehrin kenarında Saint Peter. Zürih'teki bu nehir Zürih Gölü'nden besleniyor. Şehrin hemen aşağısında bir tane göl var. Oradan gelen nehir. Nehrin çevresinde aslında önemli binaları sıralamışlar. Bütün neredeyse Avrupa şehirlerinde olduğu gibi alıştığımız bir görüntü var. Nehre bakın, şu karşıdan dibine kadar inebiliyorsunuz. Neredeyse bir yaz günü ayaklarınızı uzatabileceğiniz yerler var nehrin üzerinde. Zürih oldukça soğuk. Turistlerin kıyafetlerinden de anlıyorsunuz. Yerel halk biraz daha alışkın belli ki bu kadar sıkı kalın giyinmiyorlar. Daha çok turistler giyiniyor gibi bir görüntü var. Alışkın olmadığımız için İstanbul'da hava gayet iyiydi buraya geldiğimizde. Nehrin kenarındaki evlerde gördüğünüz gibi yabancı hiçbir bina yok. Yani görüntüye uygun olmayan. O yüzden tam bir fotoğraf noktası havası var her yerde. Yeni ile eskinin de bir e, bir arada olduğu görüntülere şahit oluyorsunuz. Çünkü dediğim gibi ta İmparator Şarlman döneminden olan bir kilise de var. Çok daha modern olduğu, barok olduğu belli olan Neo-Rönesans tipi binaları da bir arada görüyorsunuz ama hiçbir bina sırıtmıyor. Bir şekilde uyum içerisinde bir görüntü var burada Zürih'te. Şimdi devam ettiğimizde de e, bu zengin caddesi dediğimiz Bahnhof'a gideceğiz. Çünkü işte Louis Vuitton'dan Montblanc'ine, Hermes'ine birçok markanın olduğu bir cadde. Turistlerin yaygın olduğu yerde şu an geldiğimiz, biraz önce gezdiğimiz o Niederhof gibi olan, adı olan telaffuz edemediğim caddeydi. Bir diğer taraf şu an gittiğimiz yerde daha varlıklı turistlerin diyeyim vakit geçirdiği yerler.